Basılı tutma yeri neredeydi?
Unuttum. Ben onu seneler önce yaptığım için.
Bakıyorum ben mi bulacağım onu. A B S Multiplier, Room Input Buffer, Privacy, Other, Controls'te midir acaba? Ay Controls'teymiş. Ee, Equipment, Game Downside.
Bir de vurdum ha. Quick scope atılıyor lan bunda, niye öyle?
Niye herkese H S atıyorsun?
Onda şey de oluyor ki. Kapı açmadan H S gidiyor yakın mesafede.
Ha.
Evet evet.
Ercan'ın ilk de eğilerek pikledim ya. <laughs> Çünkü direkt H S girdim.
Pattan üç günden vurdum.
Short'ı çekmiş.
Ne çekmiş?
Short'ı çekmiş.
Shorty.
Short'ı.
Baktım maşallah ne oluyor? Çekmiş shorty gibi.
Bir tane sık vuramadım ya bir daha amına koyayım.
yüz bir yemiş T bir Keria ya. Bu her şeyde H S oranım var, bunda yok.
Sağımdaymışım.
Bunda H S atamıyorum ama.
Benim bunda H S oranım yüzde altmış yedi mi ne?
Aa abi ben niye şey açmaya çalışıyorum ki? Ne o? Scope yakından sıkıyor amına.
A D S.
Ya kilimi çalan kim?
Birileri dövüşüyor.
T bir K ya.
Yok abi bunun scope'u açılmıyor ya, çok zorluyor beni.
Yani yüz bir.
Lan.
Yandan vurdum. You got them right diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ya bıçak attı ya Emre kanka.
Emre çok dog ya. <laughs> Emre. Bekle, sana bir tet atacağım Emre.
Hayır iki tane.
Emre.
Ha. Ne oldu?
Nerede lan? Nerede lan?
Ben nerede bilmiyorum.
Öl ya.
Harbi.
Geber ya. Allah öl.
Harbi altına sıç.
Altına sıç.
Altına sıç.
Kafanda lan eğimim. Kafanda lan eğimim. Yalan amına.
Havada yedi K S'yi.
Oo!
Bunny atıyordum orada.
Bu vuruşu almalıyım ya. Bu vuruşu almalıyım kanka. <laughs>
Ya ben, ben de evde şortu vardı. <laughs> O yüzden koşarak geliyordum.
Vurma ölürüm ya. Oo.
Hilekar.
Bıçakla kovalıyor amına koyayım.
Hilekar.
Batman abi kurşun kaçıracak mı ya?
A- Hönkürtme kanka bence. O ne lan birin nereden sıktın bana?
Duvardan.
H S yedim galiba.
Kurşun takıyorum.
Ah sıktım biliyor musun son anda. Short almış. Ya Ercan. Biz ama kahpe değiliz, sessiz gelmeyiz.
Battan'la biz uyuyoruz.
Ya kim o amına koyayım?
Aa bir şey deniyordum. Vuramadım o şekilde.
Ben de denedim koşarak sıkmayı da ben de vuramadım.
Ben filik atmayı denedim ya.
Kesin burada amına koyayım. Ya ben biliyorum amına koyayım.
Ya inanılmaz son anda G S'yi.
Ya pompalı almış ya bir de şansımı amına.
Altıma sıçtım. Yakında. Bir de
Hayır! Hayır!
Hı.
Emre bıçağa giderken öldü sanırım.
Hayır, short'uyla vuracaktım.
Arkana bak Battan. Ah! Battan'ı kesiyor.
Herif short almış ya.
<laughs>
Grav grav sıkıyor am.
Hayır! yüz kırk beş!
<laughs> Emre yersin bıçağı.
yüz kırk beş yedim.
Yat oğlum.
Battan'ın yarrağı koydu beni.
Of ya.
Ya.
Emre yat oğlum. Yedim bıçağını.
yirmi yemiş bir de. <laughs> Amına koyayım.
Ya ben pompaladım önce.
La Efe ne yapıyorsun kanka?
La oğlum dur ya.
Sessiz gelip bıçak atmak ne ya?
Trabzon vursalım. Aa, ilk ben eselim.
Aa.
Ercan o judge ne?
<laughs> Öyle.
Oo, H S yemesem.
Dedim lan.
<coughs>
Ne oluyor?
Ercan kurtuldu.
Düşman yerde.
Ben Marshall'la da sarıyorum.
Amına koyayım Marshall'la tarıyor.
Hayır! Ya inanılmaz!
<laughs> Ercan ikimizi de vurdu yandan ama. <laughs>
Önce ben sıktım o. Benim
Aynen.
Ya Trabzonluya bak.
hertzim daha yüksek. Önce ben sıktım.
Trabzonluya bak. Benim mermim daha sonra gidiyor çünkü adam benden
Nasıl oluyor kanka? Ben de iki tane sıktım. Bakıyordum shorts'i.
Ya tam o şorta bakarken vurdu beni.
Ne yapıyorsun Battan?
Ya herif tam tam son kalmış. Tam, tam basmış.
Mermim. A! yüz otuz bir yemiş Batman'a bak.
Acıdı mı?
Benim de mermim bitti. Reload'dayken yakalandım Emre'ye.
Bir dakika kaldı.
Aa! <laughs> Ya Efe. Bak şimdi ya. Efe bıçakla arkamdan geliyor. Soldan Emre shorty'yi ağzıma sokmuş ateş ediyor.
Bir mermim var.
A Benim de benim yokmuş. <chuckles> Batman.
Son otuz saniye. Bay bay.
Bir de Emre Marshall'ı almıyor killlerinin çoğunu short'uyla aldı.
Ben Marshall'ı tarıyorum.
<laughs> Ya siktir git Ercan.
Duydum.
Kanka duydun da sen de tek at. Sen nasıl tek attın bana ben full canken?
Oğlum o ses başka bir yerden geldi.
H S.
Son on saniye.
Scope açmadım Batman.
Ben de açmadım. yüz bir vurmuşum.
No scope nigger.